Merhaba. Öğrencilerimize ve topluma faydalı olmayı dert edinmiş dünyanın bütün güzel insanları. Hedefimiz proje tabanlı öğrenme, öğrencinin aktif katılımını teşvik eden, üst düzey bilişsel aktiviteleri destekleyen, çok çeşitli araç ve kaynak kullanımını gerektiren, akademik, sosyal ve hayat becerilerini birlikte ele alan ve teknoloji kullanımını vurgulayan bir öğretim modelini gerçekleştirmektir. Okulumuzda proje tabanlı çalışmaları önemsemekteyiz. Çünkü öğretmen ve öğrencilerimizi yeni hedeflere sevk etmenin en kolay yolunun proje tabanlı çalışmalardan geçtiğini düşünmekteyiz. Okulumuzda son 5 yıldır yaptığımız çalışmalarla proje tabanlı bir eğitimi hedef alarak öğrencilerimizin yaparak, yaşayarak öğrenmelerini sağlamak ve üretim odaklı faaliyetlerin ön planda olmasını sağladık. Bu doğrultuda Avrupa Birliği ve yerel projelerin sayısını arttırmayı hedefledik ve bunu da başardık. Okulumuzun son 5 yıldaki proje performansı uzun soluklu bir çalışma olacak akreditasyon belgesini getirdi. Bu belge ülkemizde sadece 13 okula verilmiştir. Son olarak hedefimiz öğrencilerimize İngilizce eğitimi vererek 6 ay, 1 yıl gibi sürelerle öğrencilerimizi Avrupa'ya staja gönderebilmektir.
Değerli veliler, sevgili öğrenciler. Okulumuz 1998 yılında Bilgisayarlı Anadolu Teknik Lisesi olarak şimdiki bulunduğu alanda eğitim öğretim hayatına başlamıştır. Bilişim teknolojileri alanı, elektrik elektronik teknolojisi alanlarıyla uzun yıllar eğitim öğretime devam etmiş, daha sonra endüstriyel otomasyon ve yenilenebilir enerji teknolojileri alanlarını bünyesine dahil etmiştir. Bölümlerimiz yenilenebilir enerji teknolojileri ve elektrik elektronik teknolojisi alanları nitelikli olarak puanla öğrenci de almaktadır. Bu yıl yüzdelik olarak en yüksek %13 ve %17'lik dilimlerle toplamda 64 öğrenci almıştır. Ayrıca okulumuz önümüzdeki eğitim öğretim yılında açılacak olan kimya teknolojileri alanı ile toplam 5 alan, 4 bina ve yemekhane ile eğitim öğretim faaliyetlerine devam edecektir. Okulumuzda 514 öğrenci, 45 öğretmen ve 5 idareci bulunmaktadır. Okulumuz 2006 yılından beri 20'ye yakın Erasmus projeleriyle 232 öğrencinin ve 80 öğretmenin yurt dışında eğitim almasını sağlamış. 2018 yılında Erasmus projelerinde ülkemizde sadece 13 okula verilmiş olan akredite belgesine sahip olmuş olup 2021-2027 Erasmus döneminde akredite okul olma hakkını tekrar kazanarak Avrupalı bir okul olmayı başarmıştır.
Ayrıca yerel kalkınma ajanslarının hibelerine hak kazanarak birçok proje imza atmıştır. İl bazında birçok sosyal sorumluluk projesi gerçekleştirerek başarılarına devam etmiştir. Bu kapsamda her yıl onlarca öğrencimiz yurt dışında staj yapmaktadır. Ortalama olarak okulumuza kayıt olan her 4 öğrenciden bir tanesi yurt dışında staj yapmaya hak kazanmaktadır. MEVKA tarafından hibelendirilen projelerimiz milli teknoloji hamlesine katkıda bulunmak amacıyla okulumuzda otonom İHA üretimi ve yapay zeka atölyeleri kurulumuna başlanmıştır. Siber güvenlik ve yenilenebilir enerji ile ilgili iki yeni proje, ayrıca öğrenci ve öğretmen odaklı iki ayrı Erasmus projesi önümüzdeki yıl devam edecektir. Ayrıca okulumuz öğrencileri her yıl MEB robot yarışmalarında hızlı çizgi izleyen robot, drone ve diğer kategorilerde yarışmalara katılarak birincilik, üçüncülük gibi dereceler almışlardır. Yine Teknofest yarışmalarında okulumuzun dereceleri bulunmaktadır. Teknolojiyi yakından takip eden, çağın gereklerini uygulamaya çalışan drone üretimi eğitimi, siber güvenlik eğitimi, model uçak kursu, 3 boyutlu tasarım eğitimi, robotik yazılım ve üretim eğitimi, güvenlik sistemleri eğitimi, savunma elektronik sistemleri eğitimi, 3D yazıcı ve robot kol tasarımları eğitimi, otomatik üretim sistemleri eğitimi, fabrika otomasyonu eğitimi gibi eğitimleri almak isteyen öğrencilerimizi okulumuza beklemekteyiz. Okulumuzdan mezun olan öğrenciler öncelikle kendi alanlarında olmak üzere ve meslek lisesi katsayı problemi olmadığı için istedikleri alanlara giderek eğitim öğretim hayatlarına devam etmektedirler. Üniversite sınavlarına giren öğrencilerimizin %25 civarı barajı geçip istedikleri bölümlere yerleşmektedirler.
Teknik anlamda donanımlı, pratik ve uygulama ağırlıklı eğitim isteyen bakış açısı ve hedefi Türkiye ile sınırlı olmayıp Avrupa ve dünyaya açılan gençleri bizimle birlikte yürümeye bekliyoruz.